Vallahi İhsan Bey gerçekten gurme bir yermiş yani ağzım açık kaldı ne yalan söyleyeyim.
Onurcuğum bak, şuranın dürümünden bir yiyin. Muhteşem dürüm yapıyor yahu. Bir de bir şey söyleyeyim mi bak. Akdeniz kekikleriyle beslenmiş hayvanların saatlerce marine edilmiş etlerinden yapıyorlar ya. Bir ısırık alın, yemin ediyorum aklınız uçacak ya.
Akdeniz kekiği mi dedin sen?
Evet.
Marketten gelmiş tavuk gibi duruyor İhsan. Tavuk dürümcü bu, emin misin?
Yani İhsan Bey en azından böyle daha doğru düzgün oturacak bir yeri olsaydı. Hani biz yorgunuz ya zaten.
Leyla hocam, Mine hemşire. Şimdi son zamanlarda böyle salaşlık, mütevazılık trendi.
Trendi.
Trendi, evet.
Trendi.
Cümle içinde tren de kullandık.
Evet.
Trendi
Evet. Evet. Ne oldu?
Ama ben biliyordum. Bütün hesapları ben ödeyeceğim dediğinde bir bit yeniği olduğu belliydi.
Ya anladım Turgut hocam da sonuçta biz de Uluçınar Hastanesi çalışanı olarak yani bütçemiz belli hocam yahu. Yani maddiyatımıza göre bir yere geldik yani.
Bülent Hoca'nın kartını aşındırmaktan vazgeçtim diyorsunuz yani.
Ah ah Ömer hocam ah. Gold karttı bir de be. Yemin ediyorum gold karttı be. Güzel. O çok iyiydi ya. Acıdık da bitirmedik kartını.
Teşekkür ederim.
Afiyetler olsun.
Al başla sen.
Hah geldi mi?
Tamam.
Eline sağlık ustam.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Gel. Vay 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 vay.
Oh afiyet olsun.
Herkes aldı mı?
Getir bakalım. Ha.
Bakalım bakalım.
Hadi buyurun bir yiyin bakalım.
İyiymiş İhsan ya.
Tabii ki güvenin dedim bana ya. Güvenin Onurcuğum nasıl?
Vallahi iyiymiş ha.
Tamam. Takım elbise ameliyattan önce yetişsin diye uğraşıyorsun ama olmuyor işte İhsan. Olmuyor.
O zaman ya arkadaş taktik maktik yok. Ben bam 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 dalıyorum.
Ya yapma şimdi İhsan.
Giriyorum ya. Bir dakika Dur hocam bir dakika dur.
Allah Allah.
Ya gençler, Leyla hocam, Ömer hocam. Ya bütün hastane olarak biz sizin birbirinizden hoşlandığınızı biliyoruz.
Hayda.
Evet öyle, öyle. Ya artık şunun adını bir koyalım ya öyle değil mi? Öyle değil mi Leyla hocam Allah aşkına ya?
Değil, öyle değil.
Leyla. Ben seni seviyorum.
Heh, oh be! Takım elbise, takım elbise hazırla.
Bir dakika.
Takım elbise.
Bir dakika şimdi.
Alırım.
Ben Mine hemşireyi de çok seviyorum.
Ha.
Evet.
Evet.
Turgut hocam, inanır mısınız sizi de çok seviyorum. <laughs> Onur hemşire, inanır mısın? Seninle çok gurur duyuyorum ve seni de çok seviyorum.
Ya.
Ömer Hocam.
Murat kardeşim, eski dostum. Seni de çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim.
Ve İhsan Bey, inanır mısınız? En çok da sizi seviyorum.
Evet.
Yapmayın ya.
Hı?
Takım elbise bedenimi hatırlıyorsun değil mi İhsan'cığım?
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum.